Dur bir dakika. Şey yapmayın. Medkit'i basmayın şimdi, yanınızda bulunsun.
Yok ki.
Şey, şu anki mevcut silah daha mı iyi değil mi? Tamam.
Boş yer olmadığından katılamıyorum diyor. Niye öyle gösteriyor?
Nasıl ya?
Bilmiyorum, katılamıyorum. Boş yer olmadığından oturuma katılamadı. Bir davet atsanıza bir daha.
Dur.
Bir daha. Sniper almayalım mı?
Gel gir git.
Heh, geliyorum giriyorum.
Yok, sniper alma ya.
Okey.
Boşa gerek yok sniper. Bize taramalı lazım.
Geliyorum. Ama sniper vuruyor bayağı diye biliyorum.
Vuruyor da yani. iki saat kim doldur onu? Bekle, kapıyı açmayın. Şimdi şunları vurmaya devam edelim buradan.
Ben geliyorum abi.
Tam burası boş. Burası. Okey.
Tamam, bunu da vurduk. Eyvallah. Hadi bakalım. Buradan sıkabildiğiniz kadarını sıkın. Gerisini halledeceğiz çünkü.
Geldim. Oo, A K var la.
A K var şeyde, koçta şu an.
Adamda vardı. Uf, katana var la.
Geçen... Bir dakika, sen geçen girdiğimiz yerden almadın mı lazer?
Salak.
Almış gibi duruyor muyum?
<laughs>
Ay unuttum onu ya.
Gidelim istiyorsanız.
Hadi let's go.
Hadi go over.
Kolay moda mı çektiniz acaba?
Yok, gelişmiş mod.
Bir, bir...
En zordan bir altı.
Ha, okey.
Lan önüme geçme geçme. Ben köşeye pusuyorum anasını satayım.
Ben bir katana show yapayım abi. Loot mut varsa alın ha. Hasan abi.
Öyle yapacağım zaten. Tamam.
Yok sanırım var mı loot?
Ee, burada bakın ses bombası var. Bunu alsın biri.
Tamam, ben alıyorum. Ya tamam, aldı bizimki. Yok, almamış, ben aldım, tamam. Ne zaman atayım onu siz söyleyin, o zaman atarım.
Bana vurmayın la.
Boomer sesi duyuyorum.
Bakıyorum etrafa. Yukarıda o ya, yukarıda. Aa, Jockey geldi. Okey.
Şey atıyorum direkt, e, onun adı neydi?
Ya gerek yok o bombaya.
Gerek yok bence ya.
Ha tamam, gerekmiyor, tamam, gerek yoksa tamam.
Dikkat dikkat.
Ay, burada iki tane boss kestim. Yani boss dediğim şey özel yaratık. Charger'lar şimdi.
Arkanda şey var arkanda.
Ben direkt saldırıyorum abi katanayla.
Ya başlarım ulan sizin şeyinize, gelin buraya.
Çekti testereyi.
İlla bana bunu kullandırtacaksınız ya.
Gelin abi.
Oradan mı attı? Okey.
Aşağı değil mi? Okey.
Aşağıdan mı gidiyoruz?
Beni takip edin, beni takip edin.
Aşağı aşağı gel gel.
Burada molotof var.
Neredesin?
Bende var ya.
Aşağıda. Elis gel. Elis Elis. Şunu al.
Geldim. Nerede?
Tamam.
Molotof molotof. Kanka ben koçum.
Buraya bura bura.
Ha, ha.
Zenci olan gel.
Aldım. Ay. Aa, neyse bir şey yok, bir şey yok.
Pipe bomb var. Dur. Benimkini atıp onu mu alsam diyeceğim de tamam sen mi aldın?
Aynen aynen ben atıp aldım.
Tamamdır.
Bu arada benim mermim bitiyor. İkinci silah geçeceğim büyük ihtimalle. Aa ölüyorum.
Tamam.
on bir can var. Kit basabilir misin?
Tamam neredesin? Gel gel gel.
Basıyorum basıyorum. Bendesin bendesin.
Önümüzdeyim önümde.
Vursanıza şuna.
Ya ben ne güzel Roçel'dim. Orada katanam vardı. Gitti.
Vallahi nasıl gitti? Bilmiyorum. Ben kullanıyorum.
Ya oyundan attı sen geçtin. Aa Hunter var.
Nerede?
Katana vardı, A K vardı lazerli. Şimdi elimde pompalıyla kaldım.
Çık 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 çık.
Eyvallah eyvallah.
<laughs> Eyvallah diyor ya.
<laughs>
Bu kadar da olmaz be.
<laughs>
Bu kadar da olmaz be.
Eyvallah. Gelin abi.
Koş abi koş. Koş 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 koş. Şu bekle şu asit biz.
En güzel silah gitti. En güzel ikinci silah gitti.
Var.
Pompalı o.
Yeni pompalı buldum ama değiştirmeyeceğim.
Tamam gerek.
Bunun lazeri var.
Lazerli pompalı güzel.
Oo arkada kaldım.
Lazerli daha iyi. on mermisi kaldı. Bölüm sonuna kadar yeter mi ki?
Tamam.
Ha şuradan mı gideceğiz? Ha buradan gidecekmişiz. Ben de diyorum niye bu taraftan gidiyor?
Buraya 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 aynen.
Tamam.
Burada hayvan gibi zombi gelecek. Direkt şey, ben bir tane bomba atıyorum. Ben benimki patlayınca siz de atın.
Tamam.
Bende molotof var bende.
Molotof atarım ben şu an.
Molotofa gerek yok aslında pek.
Pipe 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 atacağız ya, sıkıntı yok.
Smoker. Öldü.
Sniper Scout var burada.
Okey sopasına kaldık ne? Buraya buraya beyler nereye gidiyorsunuz?
Ya kraket peki ne yapayım ben?
Gelin şey var orada, ağrı kesici var oğlum ben. Medkit var.
Nerede?
Ağır kesicimi alayım. Ee,
Nerede?
Bir tane var ya orada.
Cadı var bu arada.
İlerle, ilerle.
Cadı var.
Şurada işte tam kutu.
Cadı var cadı.
al gel vereyim al. Roçel attım sana.
Bir dakika mermi yenileme.
Aldım.
Ha mermi yenileme yeri de varmış, onu da düzeltek.
Nick gel sana da vereyim.
Bu ne?
Nick'e niye verilmiyor? Nick de varmış.
Mağaza camlarını indir.
İndirdiniz.
Ha Joker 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 benim bir kurtarın kurtarın şundan.
Vurdum.
Atayım bir şeyi.
Bomba.
Cadıya dikkat, cadıya dikkat, cadıya vurmayın sakın. Sakın cadıya vurmayın.
Ben ben kaçıyorum yukarıya böyle.
Cadı nerede?
Kolay gelsin.
Ee,
Arkadan da geliyor, arkadan da geliyor, arkadan da geliyor.
Şey, Hasan abi, Hasan abi arkandayım.
Kolay gelsin. Ben kaçtım ya.
abi oraya ne ara çıktınız?
Aa, bir tık yakalandım gibi. Yok yakalanmadım.
Hasan abi gel gel, Hasan abi gel.
Koşuyorum tamam ama canım yok Hunter.
Abi.
Oo.
Benim yanıma ay birini tuttular.
Hasan abi. Go go koşman lazım gel gel.
Tamam pipe
Beyler ağrı kesicileri basıp koşun direkt.
Alarmı kapatmamız lazım hemen.
Ben bastım.
Koş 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 koş.
Oo, koş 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 koş. Arkandayım Alper.
Alp iyi be, iyi, iyi şey yaptın ha, biçtin onları. Hadi let's go.
Aynen, pompalı güzel ya. A K olsa daha iyi yapardım da çalındı.
<laughs>
<laughs>
Ahem, ahem, ahem.
Hala gidiyor ya. Ben burada ağlıyorum. Aile dramı. Gitti gitti.
Kanka.
En sevdiğim silah gitti. Bir de lazerliydi. Söndürdüm şeyi.
Allah Allah ya, kim çaldı acaba? Beni almadınız, beni almadınız.
Roçel senin canın gitti. Gel basayım. Basayım mı Roçel?
Yok yok. Sorun yok. Hallederim ben.
Şu A K'yi ver bak.
Ben, ben, hey, anasını satayım.
Veriyorum.
Oo öl. Alper ne yapıyorsun arkada?
Ya tuttular beni, bırakmadılar.
Bir çık bir çık ha. Ben
Tamam, var benim şeyim, metin var benim.
İyi.
Medkit.
Roçel bak seninle çok güzel bir anlaşma yapabiliriz. O A K'ye bak git.
Ha. Al. Attım.
O A K'ye kit.
Hadi nerede? Oh! A K'mi aldım ben sonunda.
Şurada.
Ben kit basayım mı şu an?
Hemen neredesin gel.
Kit basayım mı yoksa?
Bana kit bas. Heh, tamam. Eyvallah.
Bas bas. Nick kit bas. Canın az.
Hmm.
Kırmızıdayken bas. A K'me kavuştum be. Ee, Roçel'cim bir de katana falan hani vardı da.
Let's go.
O mevzu.
Yok. Yok.
Yok mu?
Onu, onu yok.
Ayıp ediyorsun ama bak.
<laughs>
Aa, aslında aa, artık yok.
Onu yok.
Kit bastık. Aa kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç.
Ha siktir kaç.
Oo, dar alan.
Çık çık çık.
Yukarı kaç, yukarı kaç.
Kaç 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 kaç.
Basayım mı molotof? Basayım mı molotof?
Kapadım kapıyı.
Katana'nın canı çıkıyor beyler. Kaç, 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 kaç.
Ben buradan vururum. Ben buradan vururum.
Buradan vuramazsınız. Çık, çık, çık. Roçel ölürsün kanka. Çok dar orası. Gel.
Buradan sıka sıka gideriz, gelin. Geçin siz.
Gel, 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 gel. Burada çok iyi bak.
Arkadaşlar geliyorlar.
Burası çok iyi, burası çok iyi. Yanıma gelin.
Ha siktir.
Çömelin buraya. Tarayın.
Molotof hazır. Molotof'umu
Allahu Ekber.
Molotof at. Elis molotof at kanka şu kapıya.
direkt atıyorum.
Geliyor. Vurun şunu.
At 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 at. At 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 at.
Yok yok gelmiyor lan. Taş fırlatıyor bak.
Evet.
Geldi.
O.
Tarayın.
Tara tara tara. Çok iyi çok iyi.
Dojladım.
Öldü öldü öldü.
Ha siktir bana geliyor.
Öldü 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 öldü. Canı yok, canı yok, canı yok.
Ha siktir nasıl vurdu?
Oo, bende bende bende.
Kaç kaç
Ta-
Muzo'ya fırlattı.
kaç Roçel kaç. Öldürdüm. Kolay
Öldük, çok iyi çok iyi çok
Öldü, öldü,
yat lan aşağı. Yat lan aşağı.
iyi çok iyi çok iyi.
öldü, öldü, öldü.
Yat. Yat.
Yat aşağı şerefsiz.
Nice.
Nice, nice, nice. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bir dakika, mermiyi nerede yenileyebiliyorduk? Burada yenileme yeri vardı. Bir saniye.
Mermi buradan yenileniyordu galiba.
Yok. Değil.
Ha?
Burada, burada, burada.
Burada değil mi?
Burada pompalı falan var sadece burada. Ben almak
Yok.
Para yok, gelin gelin.
istiyorsanız.
Mermi yenileme yeri vardı da burada.
Ha bitti bitti.
Ben önden gideyim istiyorsanız.
Ya benim canım yok.
Yiğit İnşallah ölürsün de katanan
Ya hal yarı canım var.
Ben de gidiyorum.
düşer.
Yarı canım var. O nasıl beddua ya?
İleride.
Ya katana istiyor. Bak hokey sopası vereyim. Balta da olur. Balta vardı da. Kaybettim.
Tükürmedi değil mi sana? İyi.
Yok yok tükürmeden.
Pipe bombası var, aldım.
Açık bitti. Şurada bomba var.
Aldım aldım.
Katana mı istiyorsun? Bana o zaman e, bir tekli falan bul. Ben vereyim sana.
Ha siktir. At at. Bir dakika, çıkın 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 çıkın.
Tekli sana üf, teklinin her şeyini veririm sana gel.
Bomba yok bende.
Tamam tamam bitti.
Bomba bende de yok.
Yukarıya çıkıyoruz, bitiyor beyler gelin.
Oo, yukarı. Tükürdü tükürdü.
Yok tükürmedi, tüküremedi.
Tamam. Almadım.
Ağzına sıçtığımın çocuğu nasıl da tükürüyor ya. Yürü git.
Go, go, go.
Aa, şey var, smoker var.
Bana vurmasanız mı acaba?
Kanka önümden geçtin. Kafana böyle iki üç tane
Ya Joker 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 alın şunu başımdan.
Kusura bakma artık.
Aldım aldım aldım.
Yapacak bir şey yok ona da.
Koş koş koş, gelin gelin bu tarafa doğru.
Aa! Beyler geliyor bir şey ama kocaman. Tek kol basmış sadece.
Adam bana bir vurdu, can, can kalmadı.
Ben direkt düştüm.
Bloklama bloklama.
Hasan abi, Hasan abi.
Heh.
Hasan abi dur dur.
Bekle bekle bekle, içeri gireceğiz.
Gelin gelin. Kit var burada.
Ha, kit var mı? Tamam.
Dur dur.
Kit var burada. Boş ver, gel gel gel. Güvenli oda
Olsun olsun.
Go go go
zaten burası.
Ben bastım.
Basmayın.
go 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 go. Aleykümselam. Lightning hoş geldin.
Tamam be, tabanca var.
Allah razı olsun.
Tabanca yok galiba burada. Şansım.
Tabanca yok.
Ama izleyebilirsin. İnanılmaz eğlenceli yani. Ben sürekli çığlık atıyorum. Küçük bir kız gibi.
Ya, kapışma oynayabiliriz. sekiz kişi oynanıyor öyle.
Ha, sekiz kişi yok ki.
Bir kişi daha gelecek. beş işte. ikiye iki atarız.
Ha, şey e,
kırk saat, kırk saati olan ben ne olur? Siz üçünüz olursunuz.
Evet.
şey e, Alper sen cam bas. Şu kiti al.
Ha, nerede can? Tamam.
Arkanda kit, arkanda. Bende fazladan kit var. Sıkıntı yok yani.
Yayını izleyecektim de. Neyse.
Kasıyor mu?
Ya evet. Şey P'si şey ya, o yüzden.
Ya dur bir dakika. Yüksek ondandır.
Aynen. İzleyemiyorum.
Bir dakika ben burada...
A al şunu alıyorum, bıçağı alıyorum, gel.
Aa hadi al al al.
Nerede?
Oh kurtuldum. Onu da bay. Gelin lan. V S gel lan. Hı, hı, hı.
Let's go.
Doğrayacağım hepiniz lan. Kalk. Kalk. Üstünden geçtim, zombi öldü.
<laughs>
Katana'yı alınca bir
Nasıl işte olmadı?
How? Bu arabayı şimdi dolduracağız değil mi?
Allah
Aynen bura basit. Sorun yok, gelin. Doldur sen.
Hallederiz ya, doldururuz.
Hallederiz, basit.
Bende pipe bombası falan hiçbir şey yok. otuz altı takipçi bu musun abi? He, büyüyoruz yavaş yavaş Emirhan'cığım. Sağ olsun senin senin gibi insana gelip takip ediyor.
Yani direkt üçüncü kata gidelim.
Tamam sen takip...
Bence ilk katı yapalım bence.
Ya ilk katta zaten iki tane var. Ona direkt ben gidip doldururum. Siz iki kişi üçüncü kata direkt koşsun.
Alper üçüncü kata gel o zaman. Ben aşağı doğru atarım.
Tamam.
E ben ne yapacağım?
Aşağı doğru atın.
E ben de ben, ben, ben de önüme gelene sıkarım, ne yapayım artık.
Normalde hep ben toplarım.
Kaç tane doldurmamız gerekiyor?
Sakın vurmayın, sakın vurmayın da.
on üç. Attım şu tarafa benzin.
Alper benimle gel abi.
Atın. Atın hepsini tek seferde basarız.
Sen neredesin ha?
Şey var ha bak burada.
Ee, basmayın aynen. Hepsini tek seferde basalım.
Adrenalin var. Adrenalin var burada.
Adrenalin nerede?
Aşağıda.
Onu at.
Alper aşağı at da.
Şey var, ar ağrı kes, ağrı kesici vardı, onu aldım.
Bekle, biri benim yanımda kalsaydı.
Nasıl atılıyor böyle mi? Ha?
Beni tutsalar ne yapacağız?
Hasan abi aşağı in bence.
Aa öldüm.
Bence de.
Geliyorum geliyorum Alp geliyorum. Aa! Lan burada atlamıyormuş.
Evet, atlanmıyor.
Geçmiş olsun.
Alper sen aşağıya gitsene. Biz Hasan abiyle istiyorsan üçüncü kata.
Ben aşağı tam ben aşağı gidiyorum, aşağı aşağı gidiyorum ben.
Okey.
Sonra geldim.
Tamam, gelmenize gerek yok gibi şu an. Tuttum.
Ya atacağın şey.
Ya biri ikinci kat hep bana baksa yeter ya.
Ben şu an sana
Üstüme bir şey, bir şey çıkarsa onu
Ananı.
Tamam tamam.
öldürse yeter.
Slezler neredesin?
Neredesin? Aşağıda mısın?
Aşağı, aşağı düştüm.
Tamam ben aşağıya geliyorum.
En aşağıda mı? Nerede? Kim?
En aşağıda durdu, ben gidiyorum.
Aşağı düştüm ya.
Tamam, ben zaten en aşağıdayım. Beni koruyun siz, ben onu kaldırırım.
Tamam ben aldım aldım onu.
Aşağı düştüm.
Nasıl becerdiniz onu?
Eyvallah abi. Ha, atarken.
Yarın doğum günüm benim. Aa yarın doğum günüm mü? Şimdiden doğum günü kutlu olsun. Yarın gel takılırız beraber. Ya yürü gidin peşimden. Ha siktir.
Elif beni korusana kanka. Ben de kit basıyorum. Arkamda. Arkamda düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Hele. Bir tık vurmuş olabilirim Elif sana.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Aa!
Arkadaşlar ben üçüncü kata çıkacağım. Biri gelsin de benimle.
Oo tanrım.
Ben gelemem. Ben en aşağıdaki benzinleri toplamakla meşgulüm ama toplayamıyorum onları da.
Yardım.
Ben şu an
Ha, normalde ben hep ne güzel tek başıma üçüncü kat toplardım. Öyle olmadı hiç.
ben kendime kit basıyorum, kit basıyorum.
Abi üçüncü kata çıkacağım.
Kendin çık, bir şey olmaz. Tutarsın.
Ee, inşallah.
Yok yok bir şey olmaz. Ben hep üçüncü katı topluyordum.
Gel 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 Alper beni takip et, şurada şey vardı.
Sen merak,
Ee, adrenalin shot var.
sen merak etme beni.
Gel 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 gel. Bak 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 burada burada.
Aşağı atıyorum ben bu arada. Haberiniz olsun. Alırsınız.
Tamam.
Ben topluyorum zaten de.
Kim o? Tank gelmiş, tank gelmiş, tank gelmiş.
Tank yok, gelmesin. Evde yokum diye.
Şey attım, bomba attım size yardım için.
Oha ya bu. Aa, bırak beni. Beni bırak, beni bırak, beni bırak.
Geliyorum sana doğru.
Ona bir molotof atın isterseniz. Ama benim canım yok ya. Ben kaçıyorum üçüncü kata.
Ne yaptı lan bu bana?
Geçmiş olsun size.
Oo.
Severdim sizi ama.
Üçüncü kata bulamadım ya.
Buradan çıkılıyor, buradan çıkılıyor. Benim olduğum merdivenden çıkılıyor.
Tam geliyorum. Dur aşağı. Hasan abi geliyorum, bekle. Onu kesmemiz lazım. Molotof attım da.
Ben üçüncü katı toplayamam bu arada.
Hasan abi bendesin.
Düştü mü o? Sonunda ya.
Allah'ım inşallah Jack üstünden gelmez şimdi.
Düştü düştü.
Ee, şimdi biri beni alabilir mi?
Tamam tamam geldim.
Kaldır onu, kaldır onu. Arkandayım.
Aa, boomer geldi, boomer geldi.
Oh.
Atlat.
on sekiz Ağustos Emirhan'ın doğum günü. Okey yazdım bunu kenara.
Aşağı iki tane benzin attım.
Okey, gidiyorum almaya.
Sadece iki tane kaldı.
Ben bunları almaya gidiyorum.
Ben aşağıda var ya olabildiğince benzinleri doldurmaya başlayayım mı?
Ee, başla.
Bence de başlayalım. Ben...
Başlayabilir mi?
Çünkü iki tane kaldı, ikisi de önümde. Ama beni yakalarlarsa ölürüm. Öyle söyleyeyim.
Abi sen bunları doldur.
Siz, siz beni koruyun, ben doldururum bunları.
Tamamdır.
Lan!
A- Alper koruyuver.
Yeni zombi wave'i geliyor. Bir tık yardıma ihtiyacım olabilir.
Ee, yukarı...
Abi.
Tamam, gerek yok, gerek yok. Attım bunları aşağıya.
Ha siktir, benim, benim mermim bitti, mermim bitti.
Benim mermim bitti ha.
Ee, var şurada mermi var abi.
Nerede?
Şurada bak ortada şurada şura şura.
Tamam. Tükürdü bir tanesi o şerefsiz evladı.
Tükürdü tükürdü.
Ben size üçüncü kattan bakacağım. Tararım. Ama bakamayacağım galiba.
Bir dakika.
Abi dilci dilci.
Düşüyor gibi.
Abi dilci vuruyor. Alper Alper. Alper.
Nerede?
Nerede?
Alper. Ee, buradayım.
Nerede? Ha. Ama benim canım yok ki. Benim şu an kendime ayrım yok.
Ha siktir, bana geliyorlar. Şunları tut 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 tut.
Abi.
Beyler ben sizin oraya doğru sıkamıyorum benzinleri patlatacağım diye.
Hadi Jockey atladı kafama. Tut şunu. Tut şunu. Al başımdan.
Taradım taradım. Taramıyor ki.
Geliyorum.
Abi benzinleri vurmayın.
Ya Hunter atladı bu sefer de. Bu sefer de Hunter atladı ya.
Geldim.
Şerefsiz Hunter. Orospu evladı.
Abi. Abi.
Aşağı destek lazım bu arada.
Geldim geldim de
Medkit var ben.
Öldüm.
Bende medkit var.
yok, benim kendime ayrım yok ki, beş canım var.
Yanımda medkit var. Alın alın. Bende medkit vardı.
Ha, bir tek ayakta ben kalmadım.
Evet.
Görüşürüz Emirhancığım.
Biraz zorlayıcı.
Doğum günü şimdiden kutlu olsun orada yarın gelmezsen diye.
Ben direkt yukarıya gitsem daha iyi olmaz mı ya? Ben yukarıyı temizlerim tek başıma. Bir de katanayı şöyle atabilirsek.
Sen yukarı git.
Attım.
Sen direkt yukarıya git.
Ben yukarıya gidiyorum, temizlerim orayı.
Ben pompalı alacağım ya.
Dört tane oluyor büyük ihtimalle, atarım hepsine. Oradan ikinci kata atlarım.
Bana pompalı salın abi.
Elise can basalım. Ben bastım.
Tamam.
Yok mu med ya?
Turuncudasın olsun. Başlattım bu arada. Gidiyorum onunla.
Hadi go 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 go. Rush rush rush.
Beklemeden direkt üçüncü kata giderim ben.
Sen direkt üçüncü kata git.
Burada med.
Biri aşağıya, hatta bak iki kişi aşağıya temizlesin.
Ya biz atalım. Biz atalım.
Biri ikinci kata gitsin. Ben en üste gideceğim.
Ben ikinci kata giderim o zaman. Dur.
E, tamam. E, birinci kattakiler topladıktan sonra ikinci kata çıksın. Ya da ben atlarım zaten ikinci kata.
Tamam o zaman şimdi Alper senle ben birinci katta mıyız?
Aynen siz ikiniz birinci katta durun.
Tamamdır.
Yani bir,
Tamam, Rochelle ikinci katı temizle kanka sen. Ben
Tamam.
birinci kat dediğimiz arabanın olduğu kat değil mi?
atlayacağım. İkinci kat, e, birinci
Yok bir...
Arabanın olduğu.
kat aynen en aşağısı. İkinci kat şu.
Arabanın olduğu.
Tam arabanın olduğu kat birinci kat. Okey.
Şunu basayım ya.
Okey.
Kiti basma istersen. Canın çok.
Ya bastım. Ya boş ver bas.
Sen bilirsin.
Aşağıda kit var ya.
Dört tane kit var. Ben bir tanesini alıp kaçacağım yukarıya direkt.
Aşağıdakilerine dokunmayın, siz yukarıdakilerini getirdikten sonra aşağıdakilerine dokunur,
Öyle yapacağım.
Tamam tamam.
dokunuruz.
Ben ikinci kata çıkıyorum direkt.
İnşallah yakalanmam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şurada ağrı kesiciyle şey var.
Siz
Ağrı kesiciyle şey vardı. Aa bitmiş lan, hepsi gitmiş.
Şurada üç tane medkit var.
birinci katı toplayın. Birinci katı toplayın yeter abi.
Aslında onlar bitmiş değil. Şansa çıkıyor diye biliyorum. İkinci kat yok. Üçüncü kat bomboş.
Ha siktir, bomber kustu bana. Bomber kustu bana. Biri beni korusun.
Abi birbirinizi koruyun.
Nerede?
Birbirinizi koruyun.
Aa, bas ya. Bas git abi. Ben, bendesin. Belki de değilsin.
İkinci katı bitiriyorum. Az kaldı.
Tamam.
Aa, beni yakaladılar. Bir, bir ufaktan böyle bir dövdüler. Meydanda ayağı yedim.
Burada med var. Burada med var.
Tamamdır, temizledim burayı.
Ay aşağı düştüm. Allah belanı.
İkinci kata yardım lazım mı? Büyük ihtimalle evet.
Ya bir tane kaldı. Bir, bir tane kaldı. Ona gideceğim şimdi.
Bir tane kaldı. Çok güzel temizlemişsin.
Hadi. Ben valla çok güzel bir yer vurdum. Buradan herkesi tutuyorum. Hepsini tutuyorum.
Ben de geldim buraya.
Ha, dört tane. Dört tane bir şey olmaz. Aa, kit nerede? Aşağı boomer kutusu mu atmış?
İkinciye git.
Çok güzel.
Ben attım abi.
İkinci kata yardım gerekebilir.
Tamam bir saniye.
Bir dakika abi orada.
Abi atamıyorum ya. Gitmiyor.
Buradan atlanıyor muydu ikinci kata? Neyse şuradan atlayayım garantiden. Şimdi burada düşmek kötü olur.
Sonuncuyu atacağım ben ikinci kattaki.
Ben ona gidiyorum ama.
Ta- tam birlikte gidelim o zaman sonra.
Gel gel.
Attıklarımızı top.
Gel sen gel gel. Burada bir tane daha şey var. Onu alırsın. Katana'ya attım. Katana'ya attım.
Katanayı al.
Neredeler?
Alamıyorum ama aldım.
Abi Charger.
Attım ya.
Charger yardım edin.
A- Altta
Roçel şuradan atlanıyor ama biliyorsun değil mi orayı?
biliyorum biliyorum.
Oradan atla. Kırılmıyor. <laughs> Kırabilir miyiz hocam şurayı bir ufaktan?
O Smoker var. Öldü Smoker.
Aa, evet.
Boomer kutumu attım aşağıya.
Onu yapmasaydın keşke.
E, ölüyordum. Roçel öyle atlamasaydın keşke, ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz, ne olacak.
Oo.
Şuradan atla, hasar yemeden atla yani.
Ben geç.
Bunun var ya editi, bunun editi bayağı uzun sürecek.
Garan
Ben şimdiden hissedebiliyorum.
Beni koru. Hasan abi beni koru abi. Can basıyorum.
Tamam koruyorum ben onu, koruyorum.
Aa, pardon.
Yok galiba.
Evet.
Yüklemeye başlayabiliriz bu arada. Ben başlıyorum.
Ee, Roçel sen benimle gelsene.
Abi
Şu şeyleri alalım, kalanları. Ya da Nick. Fark etmez.
Nerede ki? Ha şeyle tamam.
Burada.
Geliyorum bekle.
altı tane var.
Şunu da alayım. Abi Hasan abi sen yüklemeye başla. Alper sen olur. Alper.
Joker, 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 Joker.
Tamam abi, ben de
Tank geliyor. Tank geliyor. Tank geliyor.
öldü.
Nerede tank?
Bende tank galiba, evet bende.
Nerede sen?
Bende.
Oo. Tanklıyorum.
Aa, üstümde şey var, üstümde şey var.
Oo.
Hunter var.
O çok uzağım, çok uzağım. Alper ona git. Alper sen tankı bırak, bırak tankı.
Öldüm.
Tamam tamam gittim gittim gittim.
Şey kırmızıya git, kırmızıya git.
Cidden öldüm. Öldüm.
Ha siktir, bu Charger, Charger, Charger beni kaldırın.
Abi.
Hunter'a uzaktan keşke vursaydınız C T R L'le.
Ben tam ona dönecektim, hepsi bana döndü. Tank geliyor, tank geliyor.
Abi tank.
Tank geliyor.
Ah!
Rochelle de öldü.
Yok yok yaşıyorum.
Öldü öldü. Boş ümitlenme, öldün öldün. Kaçamazsın o canla.
Bak tak diye vuracak şimdi. Vuramadı. Şeyi patlat istersen direkt.
Ah!
Ya.
Tank gelince patlatın beyler. Çok beklemeyin. Benzin bidonu patlatın. Molotov yoksa.
Ah be. Keşke yapsaydım.
Ateş çok vuruyor çünkü de.
Bak yine Alper, biz yine aynı yerde duralım. Orada her şeyi temizleyebiliyoruz rahatlıkla.
Aynen.
Alper çok dikkatsiz oynuyorum bak.
Anybody know who the race car guy is?
A- Biri şey olduğu zaman tanka değil e, kaldırmaya oyna.
Best stock car racer of all time.
Başlattım.
Try reading a book sometime.
Yani ne bileyim oğlum, üç saatim var oyunda. Sanki profesyonel oyuncuyum.
That man is America's greatest natural resource.
Yani sen dediğimi yap. Aa burada ne var? Aha adrenalin buldum lan. Tuvalette.
Ben de adrenalin buldum.
Tuvalette çok çıkıyor. Adrenalin, molotof falan çıkıyor. Ama ben bakmıyorum. Direkt aşağı inmek için.
Dur ben geliyorum, bekle, bek bekleyin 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 bekleyin.
Gene aynı taktiği mi yapıyoruz?
Alper kit bas Alper.
Okey okey basacağım şimdi.
Healing.
Bir dakika, buradan buradan vurabildiğimizi vuralım bence.
Bravo.
Buradan gözüküyor mu hiç?
Vuramayız abi yok.
Burada hiçbir şey gözükmüyor.
Ha açtı, gördüm bir tane gibi. Aha gördüm. Şerefsiz. Geber. Tamam geldim.
All right. So we're screwed. Anybody got any ideas?
Arabaya yakıt doldurmalısınız.
Listen up. See that poster?
Of.
It says you can get your picture taken with Jimmy Gibbs' stock car.
Aa bir dakika, bizde ping varmış.
Now all we gotta do is find it and gas it up, and I will drive it out of here.
Ping mi var bizde şu an? seksen yedi yazıyor bende. seksen sekiz.
seksen yedi. Bende yetmiş bir var.
So plan A is we go find this car.
Oo, bende niye ping var?
Plan B is we wait here in this mall and die.
Ya yayın açık diye mi acaba?
Olabilir.
All right, I'm betting the gas tanks will probably be empty.
Bende de ping var biraz. seksen beş.
We're gonna have to gas it up before we haul ass.
Forgive us, Jimmy, but we need your car.
Ben direkt ikinci kata gidiyorum abi.
Hadi bakalım.
Siz burada kalın.
Grab a gas can. Let's fill it up.
Benzinleri toplayalım.
Birinci gel gel biz zemin kattakilerini toplayalım şey. Alper gel.
Tamamdır. Top. Hangi kat? Bu kattakileri mi?
He bu kattakilerini.
Evet. Araba katındaki. Araba katındaki.
Oo, Hunter, Hunter.
Bin basket.
Hunter bir de Boomer. Çok iyi. Peki abi, anlıyorum.
Reloading here. Y'all get ready now. Hey, got a can.
Aldım. Buraya mı?
Benzinleri aşağı attım. Sonuncuya gidiyorum ben.
Y'all take into your senses?
Gel gel yerimize gidelim.
Oo burada junkie var.
Yerimize gidelim. Alper gel yerimize gidelim.
Hayır, hayır, benzin almam lazım. Hayır. Benzin satmam.
Son ikiye gidiyorum ben.
Ölmedim mi? Evet. Tamam hadi gidelim oraya.
E, ikinci kat full bitti abi. Haberiniz olsun.
Üçüncü katta bitiyor.
Aşağı iniyorum ben.
Üçüncü kata geleyim mi? Bence geleyim. Geliyorum.
Yok yok yok. Bitti, bitti. Üçüncü kat bitti. Bomba attım hatta buraya.
Pardon.
Girebilsin diye.
Bile incoming!
Ben şu uzaktakilerini toplamaya gidiyorum.
Grabbing a jar of puke.
Attım burayı da bitti.
Zombi gelmiyor lan.
Tamam ben de geliyorum.
Hiç zombi gelmiyor bu arada. Nedense.
Dilini ısır oğlum, dilini ısır. Al.
<laughs>
Ya gerçekten bu arada ya.
Zombi gelmiyor dedin. Ben bir tanesini
Canını
Bence
koyuyorum.
Ee, orada bir tane benzin kaldı.
Hasan abi hepsini koy sen. Hasan abi.
Bir tane benzin kaldı.
How big is the tank in this thing?
getiriyorum onu da.
Tamam ben koruyorum.
Hasan abi koy hepsini.
Çok güzel bir yere çıktım bu arada ben.
Koy hepsini Hasan abi sen. Ben koruyorum seni.
Shit, gas, get in the car.
Koy abi.
Doldur baba, doldur doldur doldur.
Ee, şey Spitter var. Kusamadı. Solunda. Elis solunda.
Hasan abi.
Elis. Elis kaç. Elis kaç.
Oo. Bir yardım etsin bana.
Ben
Tarıyorum tarıyorum.
bak.
Kurtardım.
Eyvallah. Alper bir tane benzin al kap. Hemen şu benzini.
Dur dur gel gel gel.
Ee, Hunter geliyor.
Hunter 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 hunter.
Hunter geliyor. Birini tutsun öldüreyim direkt.
Ben tuttu, ben tuttu, ben tuttu, ben tuttu, ben tuttu. Alın şunu, alın şunu.
Go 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 go. Aldım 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 aldım.
Öldürdüm mü? Yok, görüş açımda yoktu ya orası. Duvarın arkasında yakalandım tam.
Ya vur şu bak.
Stay still, I'm healing you.
Bas ne bas?
Beyler siz onları korusanız da ben etraftakileri öldürüyorum.
Ya abi ben düştüm ama.
Tamam
Just this
Tamam.
ben de ben de.
once, I need some help.
Elis kaldır, koruyorum.
Tamam.
Roçel. Kanka soldan geldi. Roçel. Baksana ben uzaktan aim kalkıyor.
E, tank geliyor. Kit basmam lazım acil.
O abi ben
O tank bana yönelmesin. Lütfen bana yönelme. Lütfen bana yönelme.
Molotov, Molotov şey atsanıza, boomer kusma, boomer kusma.
Molotof yok.
Atmanız lazım.
Attım attım attım.
Kafama taşlayayım, kafama
yok bende yok.
Yanlış yere attım.
Ha siktir, boomer kustu bana.
taşlayayım, atamadım.
Abi bana da.
O boomer kısmını attınız mı? Güzel.
Atamadım atamadım.
Nasıl? Ya tank atmanıza gerek yok. Rastgele bir yere atsanız olur.
Attım abi.
Tank ölmedi mi?
Tam üstüm tepiniyor benim ya.
Şeyim var, sorun yok, sorun yok. Elis kaldırırım.
Ben Roach e, şey bende, tank
Ee,
Ay.
bende, tank bende.
tankı ikinci kata falan çekebilme ihtimalim var mı? Üçe çek hatta.
Geç şey yapıyorum, hallediyorum, hallediyorum.
Molotof var bende, molotof var bana. Molotof var, molotof var.
Mermi bitti A K'de.
Tank bende, tank bende. Rahat olun, rahat olun, tank bende.
Onu üste çek, ben kaldırayım Elis'i. Nerede Elis? Elis, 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 Elis. Elis kalk.
Üste çekiyorum, üste çekiyorum.
Üçüncü kata çık, oradan ikinci kata atla aşağı gel.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Tankı öldürdüm.
Helal helal helal. Toplayın toplayın. Benzinleri ben size doğru atıyorum. Bitti bitti bu arası bu arada.
Mermi lazım.
Seri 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 seri.
Bitti bitti.
Hasan abi doldur abi, kolluyorum.
One more for the gas tank. Just two more. Get in there.
Dikkat abi.
Sonuncusu sonuncusu gel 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 sonuncusu.
Doldur.
Son üç. Geç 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 geç.
Atla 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 atla. Lan nasıl at?
Atlayın abi, gelin abi.
Lan niye atlayamıyorum?
Oh be.
Oy.
Etrafımı sardılar, atlayamadım.
Oh.
Allah kahretsin.
Oh.
Sağ kalanlar kaçtı. Ay.
Of of.
Bu nedir ya?
Vallahi iyi geldi ha söyleyeyim.
yirmi defa yere düşmem.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Ben sadece üç kere düşmüşüm.
Ben zaten bittim ben oğlum yani.
yirmi. Biri yirmi kere düşmüş. Başarıdır bu arada. Helal olsun.
Kim yirmi kere düşmüş?
Allah Allah ya, kim o acaba? Aa.
<laughs> Allah Allah, kim acaba?
<laughs> Neyse tekrar tekrar söylüyorum. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. İyi akşamlar. Aa, hadi LoL geçelim.